Merhaba, yine karşınızdayız. Bugün yanımızda kim var? Daha önce elektrikli modelini test ettiğimiz Opel Grandland ama bu seferki hibrit. Şimdi sizlerle aracın yine dış tasarımını, ön ve arka tasarımını, iç detay özelliklerini ve sürüş izlenimini tanıklık edeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Aracın ön tarafına bakalım. Opel Grandland Hibrit ilk bakışta oldukça güçlü ve modern bir yüzle geliyor. İnce tasarımlı led farlar ön tarafta oldukça şık durmuş. Ön ızgara Opel'in yeni tasarım diliyle daha sade ama daha iddialı. Markanın logosu ortada konumlandırılmış. Kısacası Grandland ön tarafta hem şık hem de güven veren bir karakter sunuyor. Şimdi iç mekana geçiyorum. Kapıyı açtığınız anda ferah ve modern bir kabin karşılıyor. Direksiyon tasarımı şık ve ele iyi oturuyor. Sürüş esnasında kullanım pratik. Gösterge ekranı net ve okunaklı. Sürüş bilgilerine hızlıca ulaşabilirsiniz. Orta ekrana geçtiğimizde multimedya sistemi kullanışlı. Menüler sade, kullanımı da kolay. Ön konsolun alt kısmında ekstra bir saklama alanı yapılmış. Günlük eşyalar için oldukça pratik. Genel olarak kabin hem sürücü hem de yolcular için rahat bir ortam sunuyor. Cam tavanı olan ve sağlam hissiyat veren araçlara bayılıyorum. Bu araçta cam tavan ferahlık hissini gerçekten arttırmış. İç mekan daha aydınlık ve daha geniş hissettiriyor. Sunroof'u açtığınızda özellikle güzel havalarda sürüş çok daha keyifli hale geliyor. Kapatırken de tek dokunuşla sessiz ve akıcı bir şekilde çalışıyor. Günlük kullanımda konforu arttıran çok güzel bir detay. Arka koltuklardayım. Diz mesafesi gayet iyi. Uzun boylu yolcular için bile rahat bir oturma alanı sunmuş. Baş mesafesi de yeterli. Otururken ferahlık hissi veriyor. Arka koltuklar hem günlük kullanımda hem de uzun yolculuklarda konforlu. Ailece yapılan yolculuklar için ideal bir iç mekan sunuyor. Arka tarafa geçtiğimizde ise tasarım çizgisinin devam ettiğini görüyoruz. Stop lambaları modern. Yatay yapısıyla da aracı daha geniş göstermiş. Bagaj hacmi günlük kullanım için fazlasıyla yeterli. Yaklaşık beş yüz elli litrelik bir bagaj alanı var. Arka koltukları yatırdığınızda ise bu alan bin altı yüz litrenin üzerine çıkıyor. Yani uzun yol, valizler ya da büyük eşyalar için kullanışlı. Gelelim sürüşe. Hibrit motorun en güzel tarafı sessiz ve akıcı bir sürüş sunması. Özellikle şehir içinde çok yumuşak bir karakteri var. Gaz tepkileri dengeli. Direksiyon tepkileri net, araç yolda kendini güvende hissettiriyor. Hem şehir içinde hem de uzun yolda konfor odaklı bir sürüş isteyenler için Grandland oldukça keyifli bir deneyim sunuyor. Takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki test sürüşünde görüşmek üzere.